Ya başladığımızı sanmıştık ama Facebook yayınını başlatmamışız. Dolayısıyla geriye sarıp tekrar e, başladık. on altı Aralık iki bin yirmi bir e, Mersin'den, Viva Mersin'den merhaba tekrar. Bugün hem zaman olarak hem mekan olarak, dekor olarak değişik bir yerden oturarak yayın yapıyoruz. E, ama gündemimiz yoğun. Hızlı bir şekilde onları sizlere aktarmaya çalışacağız.
Evet, e, Facebook'tan bizi takip edenlere tekrar merhaba. E, ve e, biraz önce ilk yayına girdiğimizi zannettiğimizde başladığımız haberimizle tekrar başlıyoruz. Ee, geçtiğimiz hafta sevgili Lina Nasif'i kaybettik Mersin'de. Mersin'de yaşayanların yakından bildiği, Mersin'de yaşamayanların da e, belki hayatını öğrendiğinde kaybına üzülecekleri bir değerdi Lina Nasif. E, Mersin seksen yılına tanıklık etmiş, e, çocukluğunu, gençliğini ve yaşlılığını burada geçirmiş. E, Mersin'in bütünleştirici gücü, e, karakteri e, sevgili Lina ablamız e, hayatını kaybetti. Ve e, bütün hayatı boyunca çabaladığı bir şekilde biz de bir araya gelerek onu yolculadık.
Ben unutmuştum TEDx konuşmasında Lina Nasif'i tanımak Mersinli olmaktır. Mersinliyim diyenlerin Lina Nasif'i e, tanıması bir mecburiyettir, bir ön koşuldur demişim. E, cenaze töreninden sonra bir hemşerimiz hatırlattı bana. Gerçekten de bir kentin hemşerisi olmak böyle kıymetli insanları tanımaktan geçiyor. Lina Nasif hem bu kentin doğasını, kültürünü, genetiğinin sembol bir ismiydi. Yani bizim gurur duyduğumuz bu çok kültürlü, hoşgörülü, zengin, cıvıl cıvıl canlı yaşamı yaşayan bir timsaliydi. Onu kaybetmek sadece bir hemşeri değil, bu, e, bu kentin hemşerilik ruhunun bir ana temsilcisini, ana konsolosunu kaybetmek anlamına da geliyor.
Lütfen oturun.
Ee, onun cenazesi de anısına yakışır bir şekilde yapıldı. Görüntüleri görüyorsunuz. Sevgili Burkay Gündüz'ün kamerasından aldığımız görüntüler, cenazesi kilisede yapıldı. Kilisede e, hem farklı dinlerin mensupları oradaydılar, hem de e, kentin önde gelenleri de e, Lina'ya elveda demek için kilisede buluşmuştu. Daha sonrasında mezarlıkta da devam etti bu ortam ve bir e, Katolik hemşerimizin cenazesinde dua okuyan bir imam, sanırım bu coğrafyada, bu ülkede, bu zamanlarda gerçekten çok nadir yaşanan bir andı. Ona tanıklık etmiş olmak, onun e, bir parçası olmanın biz de gururunu yaşıyoruz. Kendisini ne mutlu ki Kültürhane'de ağırlayıp hikayesini e, paylaşmıştık. Onu kayıt altına almıştık. Evet, bir takım mikrofon sorunları olmuş ama e, şimdi cenazesi de kayıt altında. Onun anısını yaşatmak için Kültürhane olarak bizler de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Çünkü evet, Lina Nasif'i kaybettik ama Lina Nasif'in mirası, yani bu Mersin'in ruhu devam etmek zorunda. Barış için, huzur için buna muhtacız ve bize de düşen sorumluluğu yerine getireceğiz diye umuyorum.
Ee, şimdi buradan e, kent haberlerine doğru geçince e, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı e, Vahap Seçer'in yaptığı bir e, verdiği bir röportajda değindiği başlıkları içeren bir e, haberle devam edeceğiz.
Bir ona geçmeden önce Facebook'ta sevgili Murat Bey bir yorum yapmış.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi de e, hatırlatıyor, Lina Nasif'i e, yardım etmediği kimse yoktur e, diyor.
Evet.
Ekleyelim, Lina Nasif'ten azar işitmeyen kimse de yoktur muhtemelen.
Evet. Evet.
Onun da ayrı bir keyfi vardı. Biliyorduk çünkü öyle hiddetle değil, gerçekten sevgiyle, kent için, dayanışma için bu azarlama ama e, e, Murat Bey bizden çok da ayrıcalıklı.
Sevgiyle.
Çünkü çok güzel resim yapıyor olmasını da hatırlatıp kendi salonunda onun bir resminin de e, sahip olduğunu hatırlatıyor. Bize nispet yapıyor yani.
Evet.
E, ne mutlu size Murat Bey.
Evet, yani Lina e, ablanın cenazesinde eksikliği e, öyle hissedildi ki hani o koşturmacası, o telaşı, o insanları bir araya getirme çabası e, gerçekten çok da hissedeceğiz bence sonraki yıllarda da.
Evet. Gazeteci olsam manşeti Lina bu sefer azarlamadı diye.
Evet.
<laughs>
<laughs> Canım. Ee, evet, e, Vahap Seçer'in katıldığı röportajdan bahsediyorduk. Ee, Tarsus Gençlik Kampı'nda dört televizyon kanalının yaptığı ortak canlı yayında Mersin Gazetecilerin Cemiyeti'nin e, organizasyonuyla yaptığı bu röportajda demiş ki Vahap Seçer, metro hattını e, ilk etabı olan Mersin Tren Garı hattını maksimum dört yıl içerisinde Mersin'in hizmetine sokarız. üç ya da dört yıl demiş. Ve burada işte yaptıkları çalışmalardan ve onları gerçekleştirme çabalarından bahsetmiş bu röportajda. Önemli başlıklar var aslında. Tarsus Gençlik Kampı nerede? Hiç e, gördün mü?
Ee, aslında birkaç haberini yapmıştık. Çok kıymetli bir yerdir orası.
Hı hı.
Böyle bir takım etkinliklere hem çocuklara hem büyüklere yapılan etkinliklerle anılır. Böyle müthiş bir doğa ortamı, bungalovlar, yaz kamplarıyla çok şeydir.
Hı hı.
Bu pandemi döneminde eski şeyini kaybetti ama çok kıymetli bir yer. Oradan yayın yapıyor olması da ayrıca anlamlı gerçekten de. Bütün Mersin gazetecilerinin hazır bulunduğu bir yer de yapmış bunu. Ve işte mesela mezarlık konusunda bir sorun olduğunu kendi açıklamalarından anlıyoruz. E, mezarlıklarda yer bitmiş. Hatta Mezitli Belediyesi'nin mezarlığında da yer bitmiş.
Hı hı.
Şimdi Davultepe'de yeni bir mezarlık hazırlığındalarmış. Onun için bir otoyol çıkışı isteniyor. Ee, onun haricinde tabii ki her zamanki konular E, metro, e, Aysun da dediği gibi dört yıl içinde bitir, bir dört yıl içinde bitmez, üç yıl ya da dört yıl muhtemelen seçime kadar, biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte olması planlanıyor yerel seçimler, yani anayasal olarak öyle.
üç ya da dört.
Sadece eğer yerel seçimlerle e, genel seçimlerin arasında sanırım altı ay gibi bir fark olması durumunda ikisi beraber yapılabiliyor. Dolayısıyla öyle bir durumda, yani iki bin yirmi üçün sonlarına doğru bir genel seçim ki zannetmiyoruz hiçbirimiz olursa o zaman yerel seçimlerinde iki bin yirmi üçe çekilme ihtimali var. O zaman <laughs> metro yetişemez. Ama e, üç yılda zaten ben e, bu şartlar altında, kendisi de zaten ifade etmiş, bu ekonominin bu şartları altında e, hayli e, güçleşmiş durumda. O da zaten açıklamalarında bunu söylemiş. E, ve e, otobüs toplu taşımaya dair bir takım gelişmelerden haber vermiş. Yeni otobüsler geliyor. Otobüslerdeki tra- e, fiyat tarifesinin ne kadar uygun olduğunun da altını çizmiş. Gitgide artan bir önem. Ee, bir de ekmekle ilgili bir haber var. Onu başka bir başlıkta tekrar ele alacağız sanırım.
Ele alacağız, evet. Ee, onun ardından şey, Yerel eşitlik eylem planı açıklandı. Bununla ilgili bir takım belki değerlendirmeler yapılabilir. İşte Eylül ayında çalışmaları başladı sanırım yerel eşitlik eylem planının. Ve onun sonucunda e, yapılması planlanan süreç açıklandı kamuoyuna. E, burada e, gelen konukların da işte e, der, e, derneklerin ve S T K'ların da yaptığı değerlendirmelere göre e, iyi e, düşünülmüş e, bir eylem planı olduğunu söyleyip e, Mersin'in de yüzünü dezavantajlı gruplara dönen bir e, bakış açısıyla bu eylem planını yapmaya çalıştığını ifade etmişler.
Bu gerçekten
E, onun bir de kitapçığı var. Burada Kültürhane'de de var.
yani ne kadar e, takdir etsek az bu, bu çalışmayı. Türkiye'de ender e, yapılmış planlardan biri. E, bu kadar kapsamlı, belediyenin bütün hizmet alanları ve birimlerini kapsayan, gerçekten çok e, anlamlı hedefler koyan bir plan. Detaylarına gelecek haftalarda girmeye çalışırız. Tabii yani e, plan kendi kendine sonuç getirmiyor. Planın nasıl uygulandığına bakmamız lazım. İzleme e, projeleri de var, izleme teknikleri de var planda. Ama e, zaten ulusal düzeyde bu konularda çalışan hem gazeteciler hem sivil toplum örgütleri de hazır bulunmuştu e, bu sunumda. Onlar da sonrasında övgüyle bahsettiler Mersin'in bu çabasından. Biz de bunun gururunu yaşadığımızı söyleyelim. Umarız bu planda ortaya konan hedefler e, hayata geçirilir ve sadece kağıt üzerinde kalmaz diyelim.
Bunların acaba değerlendirmeleri nasıl bir e, periyotla ve süreçle yapılıyor? Mesela şimdi açıklandı ve uygulamalar ne, ne şekilde?
Yani planda ben detaylı incelemedim ama genel olarak bu tür planlar belli bir takvim etrafında yapılır ve onun performans göstergeleri vardır.
Hı hı.
Yani işte Eşitlik biriminden bahsettiğimiz için işte personel sayısındaki değişim, eğitim alacak kadın sayısı, yardım alacak, hizmetlerden faydalanacak alan sayısı yıllara göre, yani bu iki bin yirmi ikiden itibaren hayata geçirileceğini varsaydığım bir plan, onun yıl sonunda o öngörülen hedeflerin performansı değerlendirilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki şey, e, bu sadece Vahap Seçer'in ya da bu, bu, bu dönemin e, bir şeyi faaliyeti olarak mı kalacak?
Stratejik planlarda da öyledir.
Sürekliliği olan bir Hı.
Yok, bu iki yıllık iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört bir planı bu. Ee, eşitlik eylem planı. Daha sonra kim öle kim kala.
Kim kala? Evet. E, ve buradan yine bir e, başka habere geçiyoruz. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası dilini değiştirecek. Başlıklı haber Güney Gazetesi'nden. E, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası kadına yönelik şiddetle mücadeleye destek olmak ve bu konuda farkındalık oluşturulması adına şöyle bir çalışma yapacakmış. Kuracakları bir çalışma komisyonu ile mesleki anlamda ayrımcılığa neden olabilecek tüm kelimeleri saptayıp M T S O'nun raporlarından, yayınlarından, söylemlerinden çıkaracaklar. Ee, yönetim kurulu üyesi Yasemin Taş ilk olarak dilde eşitliği sağlayıp ayrımcı dil kullanımına son vereceğiz demiş.
Evet, görüyorsun işte kentte bir, e, anlamlı bir şey yapılınca belediyenin yerel eşitlik planı, belediyelerinin bu cinsiyet eşitliğine yönelik politikalar bu dalga dalga yayılıyor. İşte ticaret odası da bunun bir parçası oluyor. Gerçi bu ulusal bir projenin bir, e, ayağı sanırım.
Hı hı.
Çünkü hem, e, Odalar Birliği'ni, e, görüyoruz. E, tic-, e, Avrupa Birliği Merkezi, Avrupa Birliği Bilgi Merkezi var. Dolayısıyla, e, toptan da bir desteği var bunun.
Hı hı.
E, çok hoş. Dille başlıyor her şey.
Evet, bakalım sonraki süreçlere bu e, sonuçlar nasıl yansıyacak? Evet.
Evet, o, e, M T S O meclis toplantıları izlemek lazım.
E, ekmekte siyaset mi yapılıyor? Hediye Eroğlu'nun haberi bu Haberci Gazetesi'nden. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde, e, Büyükşehir Meclisi'nde ekmek büfelerinin yetersizliği bir eleştiri konusu olmuş. Muhalefet belediye yönetimini siyasi amaçla bilinçli bir şekilde ekmek üretimini sınırlı tutmakla eleştirmiş. Ve Vahap Seçer de iddiaları kabul etmiş. Zaten bir iki önceki haberde Vahap Seçer'in e, ekmek büfeleriyle ilgili açıklaması da var. Yani yirmi iki yirmi beş bin aralığında bir kapasitede sanırım. Yani sonuçta otuz binin altında e, bir e, günlük ekmek üretimi varken bunu kapasiteyi zorlayarak yetmiş bine çıkarmışlar. Ve sanırım kırk büfede hizmet veriliyor Mersin'de. Bunlar işletilen e, büfeler. Belediye onlara ekmek sağlıyor. Uzun kuyruklar oluştuğunu görüyoruz ama bu acaba e, orada yapılan siyasetle mi yoksa ekmeğin e, fiyat artışından mı kaynaklı? Bence o kısmı bir iyi sorgulamak gerekiyor.
Çok acayip değil mi? Yani insanlar şeyiyle suçlamışlar. Yani siz yeteri kadar ekmek yapmıyorsunuz, büfeleri az açık tutuyorsunuz. O yüzden kuyruk oluyor diye. Hani kimsenin O ekmeğe, o daha ucuz ekmeğe ihtiyaç duy-, artan ihtiyacı akıllara gelmiyor sanırım. Enteresan.
Ama orada bir tartışma da var. Yani hani bu süreci bir anlayalım diyen meclis üyesine bu itirazı yapan, yani az ekmek üretiyorsunuz diyen, e, M H P'li meclis üyesiydi sanırım. Diyor ki onları burada tartışmamıza lüzum yok. Yani, e, çok yaman çelişki gerçekten. <laughs> Bedava ekmek verseler suç oluyor. Parayla ekmek verseler iş yapmamış oluyorlar.
Geçen hafta sanki bedava ekmek de dağıtmaya başladığına dair ulusal basında bir haber gördüm ben.
Hmm. Bir ara bir ekmek dağıtımı başlığı ben de okudum ama emin olamadım şimdi.
Ve yani ekmek de dağıtılıyor. Aynı zamanda bir, bir buçuk liraya mı, bir yirmi beşe satılıyor. Tarsus Belediyesi daha ucuza satıyor diye bir e, ithamda bulunuyor e, muhalefet e, meclis üyeleri. Gerçi muhalefet demek de yanlış. Çünkü aslında çoğunluktalar mecliste. Sadece başkanla aynı partide olmadıkları için muhalefet diyebilir miyiz? Bilemiyorum.
Ama bir de şöyle, ekmek bir liradan satılıyor. Maliyeti bir nokta sekiz liraymış belediyeye.
Evet.
Yani, e, işte birkaç hafta önce Mersin Büyükşehir Belediyesi ailelere onar kilo un, e, şeyi dağıtımı yapmıştı. Bence çok, e, zamanı denk gelen bir şey oldu, çalışma oldu Vahap Seçer açısından. Ama yine de bunları sağlamak ne kadar belediyenin görevi, e, onu da bir taraftan düşünüyorum.
E onun görevi tabii.
Yani ya ama hani bu buradaki açığa, yani insan, hani insanlar için de e, un dağıtmak, insanların yaşadığı bu ekonomik problemlerden kaynaklı düştükleri zor duruma çare üretmek aslında acaba ne kadar?
Ne, ne olsun yani. Tabii un dağıtmayı mı diyorsun? Ha.
Hani evet, yapmak sosyal belediyecilik doğru, hani ya-, yapılmalı ama burada bir zorlu bir durum var ve bunu da hani çözmeye çalışması mı gerekiyor acaba yerel yönetimlerin?
E çalıştığını sanıyorum ben. Kariyer merkezi de var bir takım, yani herkesi işe alamaz.
Evet.
E, onların bir takım kapasite geliştirmelerine ön ayak oluyor. Ve bunlar da şu anda hani böyle ekmek vermesin, balık vermesin, balık tutmayı öğretsin demek de şimdi şu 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 konjonktürde e, çok gerçekçi olmayabilir.
Olmaz tabii. Hı hı.
Hani insanlar hayatta kalma mücadelesi verirken dur hele sen bir otur ben sana bak nasıl iş gelir sahibi olursun deme lüksümüz yok galiba. Bunlar çok evet palyatif geçici çözümler ama çok stratejik, yani çok çok önemli gerçekten.
Evet. Önemli bir taraftan.
Un un dağıtırken ya bu ne dediğimizi hatırlıyorum ben de ama şimdi o unların geldiği maliyet, yani işte konuştuk, bazı fırınlar ekmek yapmaktan vazgeçmişlerdi zamdan önce.
İhtiyaç karşıladığını düşünüyoruz. Evet.
Pişirim yaparak, e, çünkü maliyeti kurtarmıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, zor zamanlar daha da zorlaşacak gibi gözüküyor.
Evet.
Bakalım.
Ee, ve mecliste hal tartışması haberi. Bu da yine Haberci Gazetesi'nden e, Hediye Erol'un haberi. Erdemli ve Koca Hasanlı halleri birleştirilerek Alata'da yeni inşaatı süren yeni ihale taşınması projesi kaynak sıkıntısını aşamıyor demiş. Yeni hale, pardon ihale dedim ya yanlışlıkla. <laughs> Büyükşehir, <laughs> Büyükşehir Belediyesi dükkan taşı ile kaynak yaratmak isterken muhalefet satışta haldeki esnafların öncelikli olması talebinde ısrar etmesiyle konu tekrar komisyona gönderildi denmiş.
O ihale de var ya içinde.
Ee, burada.
Gerçekten hiçbir şey anlamadığım haberlerden bir başkası daha. Yani o kadar çok alıntı yapılmış ama yani anladığımı söyleyeyim ben. E, şimdi e, a, a, Koca Hasanlı ve Erdemli hallerinin birleştirilerek Alata'ya yeni bir Erdemli e, hali yapılıyor. Daha önceki dönemden kalma yine anladığım kadarıyla. Fakat ekonomik sıkıntılardan dolayı halin inşaatı bir türlü bitirilemiyor. Bunun üzerine de Büyükşehir Belediyesi bunun, bu dükkanların şimdiden satılmasını, dolayısıyla bir gelir e, sağlanmasını ve inşaatın çabucak bitirilmesini öneriyor. Bu komisyondan aslında oy birliğiyle geçiyor. Fakat meclise geldiğinde fikir değiştiren meclis üyeleri bunun tekrar komisyona iadesini istiyorlar. Gerekçelerini tam anlayamadım. Çünkü kiraya verilmesini istiyorlar. Hani satın almayalım, kiraya verelim. Hatta şun, onu da şundan çıkarıyorum. Vahap Seçer'in ya kaç yıldır burada esnaflık yapıyorlar, dükkanlarını alacak birikimleri vardır sanıyorum diye. Ben de öyle sanıyorum. Hani sanmıyorum. Neredeyse eminim yani. Ee, dolayısıyla onu bir ayarlamalar yapılmış ama on beş kişi açıkta kalıyormuş. Ama ihaleye çıkılırsa muhalefetin de şöyle bir çekincesi var. E kalkıp da Konya'daki toptancı e, Kabzımal da gelip de girerse ne olacak diye. Ona da bir şeyler bulmuşlar. Hani bir takım öncelikler vermek ama hep bunları tahmin ediyorum. Yani buradaki tartışmaların hiçbir şey anlamıyorum. Çok önemli bir konu herhalde ama e, ne yazık ki anlayamıyoruz.
Aslında evet.
Dolayısıyla bu meclis tartışmalarının tercümesini, mealini yapmak gibi bir düşünceme gitgide daha fazla sarılıyorum sanırım.
Evet. Ve şimdi okul alanı için gizli... <laughs> Kalkar kalkar dal sarkar gibi oldu. Okul alanı için gizli ajanda iddiası. Ee, yine Hediye, bu arada ben bu hafta dikkat ettim. Haberci gazetesinde Hediye'nin epey haberi çıkıyor. Ee, gazeteyi tek başına yapıyor olduğundan <laughs> şüphe ediyorum artık gerçekten. Ee, epey onun haberini okudum. Bulunduğu arazi ticaret ve konut alanı olarak işaretlenen Çankaya İlkokulu'nun kreş olarak şehre kazandırılmasına ilişkin e, Büyükşehir Meclisi'nde gizli ajanda tartışması yaşanmış. Ee, ve on, e, tica- ticaret artı konut alanı olarak işaretlenmesi nedeniyle ranta kurban gitme endişesi e, yer alıyor.
Bu, burada da e, burada da biraz daha indirir misin Burkay?
Böylece kamera arkasında da Burkay'ın varlığında... Ha, tamam.
Burkay ve evet, basketbol takımı.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, şimdi Gazi, e, Gazi Çankaya İlkokulu'nun çok eski, yani daha önce de geçen sene de tartıştığımız bir şeydi.
<laughs> Hı hı.
Akdeniz Belediyesi orada bir eğitim kurumu yapacağı konusunda ısrarlıydı. Ve şimdi belediye meclisinden yine komisyondan karar çıkmış. Fakat kararda o plana buranın sadece işte kreş, anaokulu, okul öncesi eğitim kurumu olarak başka bir şeyle kullanılmayacağına dair bir şey. Şimdi Akdeniz Belediyesi buna itiraz ediyor. Diyor ki böyle bir kısıtlama olmasın. Çünkü biz kreş açacağız. <laughs> Şimdi yine anlamakta zorlandığım bir şey.
<laughs>
Arkadaş yani çıkan karar kreş açılması, başka hiçbir şey olmadı.
Bunu engellemiyor zaten.
Ticari, çünkü orası ticari alan olarak işaretlenmişti.
Hı hı.
Öyle bir korku vardı. Vakıflara ait, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait bir e, bina. Şimdi e, başka bir amaca, yani Çankaya Çay Bahçesi'nin yaşadığı gibi bir kıyıma veya işte müteahhite verilmesine engel olmak için plan sadece kreş olarak kullanılması yönünde çıkmış. Ama Akdeniz Belediyesi itiraz ediyor. Niye itiraz ediyorsun? Zaten kreş açacaksın.
Kreş yapacak.
Onlar diyor ki vakıflar itiraz eder, şudur budur. Yani zaman kaybedecekleri için mi düşünüyorlar? Anlayamadım ama yine de komisyona iadeyle sonuçlanan bir başka karar daha olmuş bu. Çankaya İlkokulu gerçekten çok çok önemli bir alan, çok kıymet verdiğimiz bir alan. Oranın e, kamusal bir işlev bürünmesi, okul mu olur, işte kültür merkezi mi olur, galeri mi olur, neyse, müze mi olur.
Müze olsa. Hı.
Ama oranın da e, bir o, o kadar önemli bir yapının, belleğin de e, kamusal niteliğini kaybetmemesi ama şu andaki bu e, harabe halinden de kurtulması hepimizin ortak dileği.
Evet, şimdi az önce konuştuğumuz haber buradaymış. Ben burada okumuşum. Ee, dün e, Güney Gazetesi'nde çıkmış bu. Ee, ya halk ekmek bir liradan satılıyor ama aynı zamanda fırıncıdan e, ekmek alarak dezavantajlı mahallelerde ekmek dağıtımı yapıyor Mersin Büyükşehir Belediyesi. Ee, buna da bir müddet devam edecekler sanırım. Günlük üç bin ekmek ulaştırmayı hedefliyorlarmış bu şekilde. <clears throat> Ve Akkuyu'ya geliyoruz. Akkuyu'da nükleer santral var, kanalizasyon yok haberi. Yine Haberci gazetesinden alıyoruz. Akkuyu Nükleer Santrali Mersin'de milyar dolarlar harcanarak on binlerce işçinin sırtında yükselirken bölgenin hala kanalizasyonu bulunmuyor demiş Hediye haberinde.
Nasıl ses tonu düştü ama artık Akkuyu'dan bahsederken hiçbir enerjisi kalmıyor Aysu'nun yani.
<laughs> Değil mi? <laughs> Evet. Ama yani <laughs> her şey <laughs> istemiyor.
Hayır, istemiyoruz.
Evet tabii ki.
Hayır yani baksana zaten yazık, kanalizasyonları yok. Tedarikçileri ikna etmeye çalışıyorlar. E, çöp de toplamışlar. E, e, onu Ondan sonra daha neler neler, yani böyle bir hepsi de Hediye'nin e, kaleminden çıkmış galiba.
Evet ya. Üf. Evet, o muhtemelen oradaki toplantıyı izlemeye gitti ve bütün...
Evet. Patronları çağırmışlar, gelin tedarikçimiz olun diye.
Hı hı hı.
Ee, ondan sonra e, zeminde çatlak olma ihtimalini sormuşlar. O da, onlar da yok yok denetleniyor. Yok da dememişler.
Değil mi? Yani o denetliyor, bu denetliyor falan demişler.
Denetleniyor, merak etmeyin demişler. Evet.
Evet.
Dolayısıyla nükleer santral sevgili Hediye'nin de ısrarcı haberciliğiyle gündemimizde. Yani nereden tutarsanız e, radyoaktif bir, bir gündem var. Yani zemini çatlak, e, kanalizasyonu yok, e, tedarikçileri tavlamaya çalışılıyor. Gerçekten e, ağam bizde dalga geçiyor.
Evet. Yani hmm. Ama şeyi de eleştirmiş, kamuoyuna hiçbir şey söylemeyip patronlara bülbül oldular da demiş haberlerinden bir tanesinde. Ha, gerçekten.
Şeffaf, işte şeffaf ya.
Evet, çok e, sermaye şeffaf varmış gerçekten. E, tren hız kesti, vatandaş mağdur oldu. Mersin-Adana arasında sefer yapan trenlerin hız sınırı hat çalışması nedeniyle seksen kilometreye düşürülünce kırk beş dakika olan yolculuk süresi bir saat on sekiz dakikaya çıktı. Yolcular duruma tepkili. Treni niye?
Yavaşlatılmış hızlan, hızlı tren.
<laughs>
<laughs> Yani gidebilirim ama gitmiyorum. Niye? Çünkü bakım var.
Çünkü bakım var.
Yani şeyi de merak ediyorum ya. Bu bir yıldan uzun süre tren seferi işlemedi değil mi?
Daha da çok mu sanki? Daha fazla sanki.
Yani daha, daha da fazla.
Hı hı.
Arkadaş o zaman yattınız yattınız.
Şimdi yapıyorsunuz.
Şimdi böyle hem de bir yıl falan sürecekmiş bu.
Hı hı.
Yani insanların hayatlarından yarım saati çalıyorsunuz.
Gidiş dönüş bir saat.
Gidiş dönüş bir saat. Yani gerçekten
Çok anlamsız.
bizim aklımız ermiyor yani o işlere. Bir de şey diyor, açıklamada okudun mu? Ee, bazı makinistler çaktırmadan hızlanıyorlar ama bir şey olursa başları derde girerdi. Ya kıyamıyor adam herhalde yani.
Evet.
Bir de arka bu bakım dediğin yer bütün hat boyunca aynı anda mı oluyor? Yani bakım olan yerde yavaşla tamam da hani sen niye bu kadar uzun şeyin hepsinde seksenle gideceksin diye.
Evet. Ya bilmiyorum, tren yollarının güvenliğinden şüpheli olduğum için hızlı olmasına bile yani pek e, hoş bak yani şey temkinsiz bakamıyorum.
Sence ya, karayolları daha mı güvenli?
Hayır, o da güvenli değil tabii ama acaba bu burası
Evet. Ee, ne yapacaksın ki? Buradan Adana'ya gideceksin şimdi. Trene güvenmeyip de ne yapacaksın?
ya güvenmek zorundayım tabii ki ama sonuçta içim rahat etmiyor bu konuda. Hani tren yollarının, raylarının bakımının, işletmesinin zaten güvenli olmadığını düşünüyorum. Hani niye oraya bu şartlarda hızlı tren için aman <laughs> diyelim.
Ama epeydir tren kazası haberi yapmadık yani. Hayır yani tren de zaten o geçitlerde araba çarpması ya da yaya şeyiyle oluyor.
Ya. Evet.
Yani sen neyi düşündüğünü anlıyorum ben.
Hı hı.
Daha da en hızlı trenlerin yaşadığı şeylerden bahsediyorsun.
Evet, evet.
Ee, ama banliyö trenleri yani bunlar e, Yani metromuz olacak Aysun, lütfen ya. <laughs>
<laughs> Tamam peki. Ee, şimdi bu hafta programımızı e, işte bir takım yoğunluklardan dolayı azıcık kısa tutacağız ve etkinliklere geçeceğiz şimdi. Ee, bu hafta bir oyun var. Oyun Sandalı'nın sahneye koyduğu Marx Engels Manifesto adlı oyun. Tek kişilik oyun bu. on sekiz Aralık saat yirmide Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde. Ee, şehir tiyatrolarının tiyatro programı devam ediyor. Ee, aynı zamanda Opera Bale'nin programlarına da e, devam ettiğini görüyoruz. Ee, etkinliklerimiz bu hafta bu kadar. <laughs> Evet, tüketiyoruz.
Merak ediyorsanız devam eden etkinlikleri açıp bakarsınız lütfen. Ya bizi de yormayın şimdi.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ee, Kültürhane'de de etkinlikler var diyeyim ben de.
Ee, bu hafta böyle.
Ne diyeyim şimdi, detay versem ayıp olacak yani.
<laughs>
<laughs> Var var, siz gelin.
Hayır, Kültürhane'de çok etkinlik var. O yüzden biz kent etkinliklerini kısa tuttuk.
Evet. Kültürhane'de yarın dolu dolu bir gün saat birde sevgili Umut'un moderatörlüğünde felsefe buluşmalarına öyleyse cogito diyerek şeyi tersine çevirerek, yani düşünüyorsak var değiliz, öyleyse düşünüyoruz da yola çıkıyoruz. İlk konumuzda, konuğumuz da Özgür Soysal olacak. Ege Üniversitesi'nden e, akademisyen arkadaşımız bize Foucault'un biyoiktidar kavramını anlatacak. Yani korkmayın, o kadar karmaşık olmayacak. Yani e, ben orada olacağım için hani seyirciler arasında ben elimden geldiğince olayı anlaşılır kılmaya çalışacağım.
Karıştı.
Severim çünkü. Akşam beşte de Mimar Gözünden Kent başlığı altında İstanbul Kent Konseyi Başkanı sevgili Tülin Hadi aramızda olacak. Pazartesi günü biliyorsunuz sinema günümüz zaten. Salı günü Doğa Derneği ile birlikte yaptığımız doğa sohbetlerinde sevgili Turan hocamızın bu haftaki konuğu Yasmine olacak. Çarşamba günü belgesel fotoğrafçılık günlerimiz var. Ee, onun haricinde de Cuma günleri tabii ki Viva var. Yarın da normalde rasathane günü ama işte bir takım arkadaşlar montajı bitirirlerse e, yarın on birde rasathanemiz. Ben vallahi kaydı aldım, içeriği hazırladım. Ama arkadaşlar bir türlü bunun montajını, editini yapmadılar. Eğer yarın e, aranızda olamazsam benden değil, onu söyleyeyim de şimdi de yüzüne de söylemiş olayım herkesin ortasında.
<laughs> Ya lütfen, o da belediyenin basketbol şeylerini de takip ediyor.
<laughs> Hepinize iyi haftalar.
Büyükşehir Belediyesi'nin <laughs> şampiyonluklarını.
Böyle dün, dün derbiyi aldılar Cuma günü, Perşembe günü.
Evet.
Lütfen.
Yani o yüzden aksamış olabilir.
Ha, ondan diyorsun peki.
Evet, evet. Ee, iyi, bizimle, e, bize eşlik ettiğiniz için, yayınımıza e, katıldığınız için teşekkür ederiz. İyi haftalar diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.